Esra, benim Selin. Rica etsem kapıyı açar mısın? Bir şeyler yemen lazım. Bu böyle olmaz.
Canım istemiyor.
Dönecek biliyorsun değil mi? Ciddi bak. Göreceksin. Üzme kendini artık, yüzün gülsün. Geldiğinde seni bu halinde görmesin. Bir de bir şeyler ye.
Sizin de canınızı sıktım değil mi? Babam daha evine gitmekten bahsediyormuş. Keşke gitseydiniz.
Seni burada böyle bırakıp gidiyoruz. Öyle mi? Yok. Aziz bunu yapmaz. Sana çok düşkün. Kartal'ı bulacak. Kartal'ı bulacak. Ben biraz Osman'la ilgileneyim. Sen de en azından küçük bir şey ye.
Merhaba.
Merhaba, ne yaptınız? Bir haber var mı?
Yok. Emre yok. Evde yok, kayıp.
O zaman Esra duymasın.
Ay, gidip o kadını bulacağım, o olacak.
O kadın nerede ki peki? İstanbul'da mı yaşıyor?
Hayır, yurt dışında, Fransa'da tanışmışlar zaten.
Fransa'da. Hangi şehir? Bir adres falan var mı?
Ne adını biliyorum, ne adresini biliyorum. Ama öğreneceğim. Mutlaka öğreneceğim. Bu iş böyle kalmayacak. Neyse, Esra nasıl oldu?
Daha iyi. Şimdi yemek götürdüm.
Teşekkür ederim. Ha, sen de olmasan.
Sen dedin ya, sen de oğlun da başımın tacısınız. Aynı şey benim için geçerli.
İyi ki buradasın. İyi ki.
İyi geceler.
İyi geceler.